Evet arkadaşlarım, herkese kolay gelsin. Bugünkü deneme soruları altı Haziran Cumartesi deneme sorularına hemen bakalım. Yukarıda paragrafta bize ne diyor? Bazı hayvan nesillerinin tükenmesi insanları besin kaynakları aramaya yöneltmiştir. Bu yönelim ve zorunluluk insanları ta- tarım faaliyetine yönlendirmiştir. Bir neden sonuç ilişkisi var, ihtiyaç var. Ondan dolayı tarım faaliyetleri. Bu faaliyetlerin aşağıdakilerin hangisi, hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez diyor. İnsanlar artık tüketici konumdan ne oluyor? Üretmeye, üretici konuma geçiyorlar. Bu doğru. Göçebelikten yerleşik hayata geçiyorlar. Evet, tarım yaptıkları için ürünlerini beklemesi gerekiyor. Hasat mevsimi var değil mi? Tohum atma, hasat mevsimi var. Topraktan eşya yapımına neden başlanıyor? Bu tohumları saklamaları gerekiyor değil mi? Tarım tohumlarını, buğday, arpa neyse. Bir de fazla şeyleri de değil mi? Üretim fazlasını da saklamaları gerekiyor. Hani yazın ürün elde ediliyor, kışın yemeleri gerekiyor. O yüzden eşya yapımına gidiyorlar, kapkacak yapımına gidiyorlar. Artık toprak mülkiyeti ortaya çıkıyor, değil mi? Ben toprağımı işliyorum, o toprağını işliyor. Artık sahiplenme ortaya çıkıyor. Toprağı büyük olan zengin oluyor, toprağı az olan fakir oluyor. Hiç toprağı olmayan da geçimini sağlamak için ne yapıyor? Başkasının toprağında çalışıyor. İşte böylelikle kölecilik, hür köle sınıf ayrımı ortaya çıkıyor. Ama ilk sosyal örgütlenme olan klan denilen şey daha insanlar böyle yerleşik hayata geçmeden, tarım yapmadan e, nüfus arttıkça belli bir nüfus arttıkça böyle topluluklar halinde avlanıyorlar. Topluluk halinde mağaralarda, inlerde yaşıyorlar. İşte bu ilk ilkel toplumlara klan deniyor. Yani bu yerleşik hayata geçmeden önceki topluluklara verilen isimdir klan. Belki bu kafayı karıştırmış olabilir. Evet, geçelim hemen diğer soruya. Türklerin İslamiyet'e girmeleri. Türkler İslamiyet'e giriyor ama paragrafta öyle anlatılıyor. Kabul ediyorlar ama din değiştirmelerine rağmen milli benliklerini, kimliklerini ne yapıyorlar? Koruyorlar. İslamiyet de milli benliklerini korumalarında etkili oluyor. Bu bilgiler aşağıdaki durumlardan hangisi kanıtlamaz? Bu bilgileri aşağıdaki durumlardan hangisi kanıtlamaz? Şimdi bakın, dini terimlerin Türkçe karşılığını kullanmaya özen göstermişler. Müslüman olmuşlar ama Türkçe karşılık. Bak, milli benliği koruyor. Farklı din ve kültürlerle ilişki kurdukları halde egemenliklerini sürdürüyorlar. Bağımsızlıklarından ödün vermiyor Türkler. Emevilerin Kafkasya ve Türkistan'a yönelişlerine Türgişler karşı koyuyor. Bak gene bağımsızlıklarından ödün vermiyorlar.
D'ye geçelim, E'ye gelelim. Dini yönden halifeliğe bağlı oldukları halde siyasi açıdan bağımsız davranıyorlar. Bak gene bağımsızlıktan, milli benliklerinden ödün vermiyorlar. Ama burada diyor ki konar göçer hayat tarzından ödün vermemeleri. Bunun bağımsızlıkla, bağımsız yaşamayla, hür yaşamayla ya da milliyetçilikle bir alakası yok. Türklerin genel sosyal yaşamı bu. Konar göçer hayat tarzı. Değil mi? Anadolu'ya geliyorlar. Mesela Anadolu Selçuklu. Büyük Selçuklu, Malazgirt, Anadolu Selçuklu şehirleri var değil mi? Sivas, Kayseri, Konya, Aksaray, Niğde, Karaman gibi şehirleri vardı. Yerleşik bir kültürü vardı Selçuk'un. Selçuk, Anadolu Selçuklu Devleti'nin ama bir bakıyorsunuz Kösedağ Savaşı'ndan sonra ne oluyor? Anadolu Selçuklu Devleti dağılıyor. Uçlarda beylikler, Osmanoğulları yine göçebe. Gene konar göçer, gene çadır hayatı. Daha sonra Bursa fethediliyor, İznik alınıyor, İzmit alınıyor, Edirne alınıyor. Tekrar yerleşik kültüre geçmiş oluyor Türkler. Evet, geçelim. Bir diğer soru. Osmanlı Devleti'nin diyor, e, Balkanların şöyle. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda dört yüz yıllık egemenliğini sadece, salt dedi sadece savaşlara bağlamak doğru olmaz. Osmanlı Devleti'nin uzun yıllar hakimiyet kurmasında, Balkanlar uzun yıllar hakimiyet kurmasında çok farklı etmen ve unsurdan söz etmek gerekir. Evet, öyle. Buna göre aşağıdaki etmen ya da unsurlardan hangisinin diğerlerinden daha etkili? Evet. Şimdi iskan siyaseti değil mi? İskan, istimalet, insanlara, o bölgedeki insanlara hoşgörülü davranma, e, dinlerinde serbest bırakma, eğitimlerinden serbest bırakma, topraklarını elinden almıyor Osmanlı Devleti, onlardan çok az bir vergi alıyor. Buraları Türkleştirmek, fetihlerin kalıcı olması için de ne yapıyor? Tabi burası Balkanlar Türk toprağı değil. Doğudan gelen göçebe Türkmenleri buraya yerleştiriyor. Nüfus arttıkça ne oluyor? Nüfus arttıkça burası Türkleşmiş oluyor. İşte bu çok önemli. Daha sağlam fetih yapıyor. E şer'i hukuk devlet işleyişini hani düzene koyuyor ama bu Müslümanlara uygulanıyor. Gaza geleneğinin, fetih geleneğinin canlandırması oraların fethedilmesinde etkili. Soru bize diyor ki hani orada kalıcı olmak etkili, daha etkili, değil mi? O yüzden İskender. Tabi tımar da var. Tımar sistemi, topraklar işleniyor, oradan vergi alınıyor ama tımar sisteminde Müslümanlar daha çok etkin oluyor. Değil mi? Onlardan öşür ya da aşar vergisi alınıyor. Devşirme sisteminde devlet adam ihtiyacı, asker ihtiyacını karşılamış oluyorsun. Ama en önemlisi iskandır tabii ki. Türkleştirme, Müslümanlaştırma. Bu çok önemli. Geçelim bir diğer soruya. Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor, açılmasıyla diyor.
Anadolu'da yeni bir devlet kurulmuştur yargısını T B M M'nin yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide almış olduğu hangi karar doğrudan kanıtlar? Evet, ortada bir devlet var ise ortada bir devlet var ise bu devlet ne yapıyor? Bakın, yasama yetkisini, yürütme yetkisini kendi eline almış oluyor. Yasama yürütme yetkisi T B M'ye ait diyorsan demek ki bu ülkede padişah yok, saltanat yönetimi yok. Çünkü yasamayı da yürütmeyi de işleyişi, bütün kararları kim alıyordu? Padişah alıyordu. Şimdi kim alıyor? T B M almış oluyor. O yüzden ne diyoruz? Denizli şıkkı diyoruz. Bir devlet var ki yasama yürütme yetkisini de elinden almış oluyor. Devam edelim aşağıya son soru. Sevr Antlaşması ile Lozan Barış Antlaşması'nda aşağıdaki hangi konuda benzer çözümlerin kabul edildiği savunulabilir? Evet, Boğazlar yönetimi konusunda Sevr'de şöyle deniyor. bin dokuz yüz yirmideki Sevr'de Boğazların yönetimi komisyona bırakılacak. Yani Avrupalı devletlerin yöneticileri var, idarecileri var ama içinde Türk delege olmayacak. Lozan'da ne deniyor? Komisyon devam ediyor. Yani uluslararası yönetim, Boğazlarla alakalı komisyon devam ediyor. Ama başkanı Türk olacak deniyor. Evet. Azınlık hakları Lozan'da lehimizdedir, Sevr'de aleyhimizedir. Kapitülasyonlar Lozan'da lehimizedir, Sevr'de aleyhimizedir. Savaş tazminatı Lozan'da lehimizedir, Sevr'de aleyhimizedir. İstanbul'un geleceği Lozan'da lehimizedir. Yani şöyle söyleyelim, B, C, D ve E Sevr'de aleyhimize durumlar var, Lozan'da lehimize. Ama Boğazlar konusunda Lozan'da bile kesin bir çözüm yok. Ta ki bin dokuz yüz otuz altı Montreux'e kadar böyle gidiyor. Ama Montreux'de komisyon kaldırılıyor. Bütün yetki, denetim, Boğazlar üzerindeki bütün hakimiyet kime bırakılıyor? T B M'ye bırakılmış oluyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakılmış oluyor. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.